Hoş geldiniz, ben Muhlis Akkoca. Bu videoda YouTube Shorts hakkındaki yeni gelişmelerden, gelecek olan yeniliklerden bahsedeceğiz. Aynı zamanda ileriki aylarda YouTube Shorts hakkındaki öngörülerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Daha önce topluluk kısmından duyurusunu yaptığım YouTube Shorts hakkındaki sorduğunuz soruları cevaplayacağım ayrı bir video yapacağım. O videoda yakında gelecek. Topluluk kısmında ilgili gönderinin altına veya bu videonun altına sorularınızı yazarsanız da elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. Şimdi gelelim YouTube Shorts hakkındaki yeni gelişmelere. YouTube'un C E O'su Susan Wojcicki isminde bir hanımefendi var. Kendisi aynı zamanda YouTube'u Google'a satın aldıran kişi de diyebiliriz kendisine. Benim de takip ettiğim bir isim. C E O geçenlerde YouTube'un blog sayfasında bir makale yayınladı. Susan ablamız diyor ki YouTube Shorts'ta şu ana kadar beş trilyon izlenme sayısına ulaştık. YouTube'da her zamankinden daha fazla kişi içerik oluşturuyor. Shorts dahil olmak üzere platform genelindeki ivmeyi görüyoruz. Bunun devamında içerik oluşturucuların Shorts'u kullanmaya başlamasına ve izleyicilere daha hızlı ulaşmasına yardımcı olma yöntemimizi geliştirmek için her gün çalışıyoruz. Geçen yıl diğer YouTube videolarından ses kullanarak kısa filmler oluşturmanıza olanak tanıyan yeni bir remix özelliğini sunmaya başladık. Önümüzdeki aylarda YouTube Shorts içeriklerini daha da heyecan verici yollarla bu yeteneği genişleteceğiz. İçerik oluşturucular Jake Feldman, Lisa Gwynn ve Şehet Anand gibi daha yeni içerik oluşturucularından Colin ve Samir gibi yıllardır platformda olan içerik oluşturucularına kadar Shorts'ta harika şeyler yapıyor deniyor. Ben bu kanalları inceledim. Yeni içeriklerinin neredeyse tamamı Shorts'lardan oluşuyor. Bu kanallar arasında Jake Feldman'ı özellikle inceledim. Kendisi aslında TikToker. TikTok'ta on iki milyondan fazla takipçisi var ve TikTok'a attığı videoları YouTube Shorts'ta da yüklüyor. Ve YouTube bunu bilmesine rağmen bu kanalı örnek gösteriyor. Yani açıkçası bu beni çok şaşırttı. Çünkü YouTube özgün içerik üretme platformu. Siz TikTok'ta üretilen bir videoyu YouTube'a da koyduğunuz zaman özgünlük diye bir şey kalmıyor. Bu durum beni fazlasıyla düşündürdü açıkçası. Açıklamanın devamında artık yüzden fazla ülkede kullanılabilen Shorts fonu aracılığıyla içerik oluşturuculara Shorts'tan para kazanmanın yollarını sunuyoruz. Shorts fonu yeni içerik oluşturucuları etkinleştirmeye yardımcı oluyor. Geçen yıl fondan ödeme alan içerik oluşturucularının yüzde kırkından fazlası YouTube İş Ortağı programına dahil değildi. Bakın bu çok önemli. Shorts fonundan ödeme alanların yüzde kırkı bin abone dört bin saat eşiğini geçemeyen kullanıcılardan oluşuyor. Dolayısıyla bu da YouTube Shorts'tan para kazanmanın daha kolay olabileceğini kanıtlar nitelikte. Açıklamanın devamında bu yıl Shorts içerik oluşturucularını markalarla eşleştiren programımız Brand Connect aracılığıyla markalı içerik oluşturması için yeni yollar deniyoruz diyor. En son cümledeki Brand Connect kısmı da çok önemli. Brand Connect nedir? Öncelikle bundan başlayalım. Türkçesi marka bağlantısı oluşturmak demek. Shorts üzerinden herhangi bir ürüne veya hizmete yönlendirme yapılacak gibi duruyor. Bu bildiğimiz gibi bir link oluşturularak mı yapılacak yoksa farklı bir yolu mu olacak henüz bilmiyorum. İlerleyen zamanlarda kesinlik kazanacaktır. Aynı zamanda YouTube'un platforma alışveriş özelliklerini de ekleyeceği söyleniyor. Alışveriş özellikleri alışveriş yapılabilir videolar, canlı alışveriş ve YouTube uygulamasının kullanıcı arayüzü aracılığıyla genişleyecek diye açıklamalar da var.
Yani umarım şeyini çıkarmazlar. Şimdi buraya kadar YouTube yetkilileri tarafından resmi olarak açıklanan gelişmelerden bahsettim. Videonun bundan sonrası gayri resmi gelişmelerden ve kendi öngörülerimden bahsetmek istiyorum. Geçenlerde Instagram hesabımdan ve Telegram kanalımdan da paylaşmıştım. YouTube Shorts için Türkiye'deki ünlü isimlerle reklam çalışmaları yapmaya başladı. Bu arada Instagram ve Telegram'dan da takip etmeyi unutmayın. Güncel gelişmeleri oralardan da anında paylaşıyorum. YouTube Türkiye isimli YouTube'un resmi bir kanalı var. Bu kanalda çok sık olmasa da ara ara paylaşımlar yapılıyor. Ve en son Tarkan'ın bundan sonra YouTube Shorts'ta olduğunu, artık burada sıkça karşılaşacağız tarzında kısa videolarını gördük. YouTube bu tarzdaki ünlü isimleri kullanarak da Shorts videoların yaygınlaşmasını hedefliyor gibi duruyor. YouTube'un Shorts bölümünü oluşturması ve bunu geliştirmeye çalışması bence tamamen TikTok'un yükselmesinden kaynaklanıyor. Geçen gün dünyanın en büyük dergilerinden olan Forbes dergisinde bir makale yayınlandı ve Shorts'un TikTok'un başarısıyla rekabet etmek için oluşturulduğunu yazdı. Bunu ben yedi sekiz ay önce Shorts ile alakalı videomda da belirtmiştim. TikTok Instagram'ı etkiledi, Instagram Reels özelliğini çıkardı ve artık herkes orada Reels içerikler üretiyor. Çünkü keşfedilme ihtimali arttı. TikTok YouTube'u etkiledi, Shorts özelliğini çıkardı. Shorts içerikler de tuttu. İleride daha da yaygınlaşacak gibi duruyor. Şimdi burada YouTube'un Shorts'u Reels ve TikTok'tan ayrıştıracak en önemli özellik para. YouTube eğer Shorts özelliğinin daha geniş kitlelerce kullanılmasını istiyorsa öncelikle maddi gelir sağlayabilecek bir yol bulmak zorunda. İlk olarak YouTube Shorts fonuyla insanları biraz yönlendirmeye çalıştı. Fakat bu sürdürülebilir bir şey değil. Çünkü kısıtlı kişi yararlanabiliyor. Eğer herkesin yararlanabileceği bir gelir kapısı oluşturulabilirse daha kolay yüksek izlenme sayılarına ulaştığı için Shorts'a olan ilgi artacaktır. İlerleyen aylarda bence kesinlikle bunu yapacaklar. Shorts kısmına beklediğim yeniliklerden biri de daha fazla efekt, görsel, ses gibi şeylerin eklenmesi. Özellikle efektler konusunda biliyorsunuz Snapchat muazzamdır. Yine TikTok, Instagram çoğu şeyi Snapchat'ten çaldılar. Ama bence hala Snapchat bu konuda bir numara. YouTube'da muhtemelen aradan bir şeyler araklayacaktır veya ilham alacaktır diyelim. Peki bizler içerik üreticileri ne yapalım? Bence artık herkes yavaş yavaş shorts içerikler üretmeye başlasın. Ben de yaklaşık iki aydır haftada bir shorts videosu yayınlamaya başladım. Düzenli olarak da yapmayı düşünüyorum. YouTube'un nereye doğru evrildiğini anlayıp ona göre aksiyon almak her zaman kanalımız için fayda sağlar. Bir de ben şunu fark ettim. Eğer bir tane shorts videonuz tutarsa o üç beş tane shorts videosunun izlenmesini ciddi şekilde tetikliyor. beş altı ay doğru dürüst izlenmeyen bir shorts videosu birdenbire böyle yüz binlerce izlenmeye ulaşabiliyor. Böyle olunca diğer shorts videoları da izlenmeye, önerilmeye başlıyor. Böyle garip olaylar var. Reels'ta veya TikTok'ta pek bu tarz bir izlenme olmaz. İzlenmeler genellikle ilk iki üç gün içerisinde gelir. Sonra durmaya başlar ama Shorts'ta öyle değil. Shorts'tan gelen aboneler evet normal videoları izlemiyorlar. Kemik bir takipçi kitlesi olmuyorlar. Bir örnek vereyim. yüz elli bine yakın abonesi olan bir arkadaşım var. Her attığı Shorts videosu ortalama beş yüz bin ile bir milyon arasında izleniyor. Çok ciddi bir izlenme sayısı. Hatta yetmiş binlerden çok hızlı bir şekilde yüz elli bin lira geldi. Bu yönden baktığınız zaman müthiş değil mi? Kısa sürede abone sayısını ikiye katlıyor. Fakat normal video yüklediği zaman on on beş bin zor izleniyor. Yani bu gerçekten büyük bir sıkıntı. Shorts'tan gelen aboneler standart videolarınızı izlemiyor. Geçen bir videomun altında ölü takipçiler var diye yorum gelmişti. Tabir ne kadar doğru bilmiyorum ama bunlar gerçekten ölü takipçi. Abone sayısının yükselmesinden başka pek bir anlam ifade etmiyorlar. Bu ilerleyen süreçte değişir mi bilmiyorum ama çok değişeceğini sanmıyorum. Çünkü aynı şey Instagram ve TikTok'ta da var. Eşim çiçek bakımıyla alakalı Instagram'da bir Reels paylaşmıştı. bir nokta dört milyondan fazla izlenmeye ulaştı. Hatta istatistik bilgilerini de yanında paylaşırım. yedi yüzden fazla takipçi gelmiş. Ama o takipçiler paylaşılan hikayelere bile bakmıyor. Yani bu olay hepsinde genel bir sorun. İlerleyen günlerde YouTube Shorts nasıl olacak, nasıl bir yol izleyecek bekleyip göreceğiz. Evet, bu videoda YouTube Shorts ile alakalı son gelişmelerden ve görüşlerimden bahsetmiş oldum. Videonun başında da dediğim gibi Shorts hakkındaki sorularınızı cevaplayacağım yeni bir video yapacağım. Bir aksilik olmazsa birkaç hafta içerisinde onu da yayınlamaya çalışacağım. Bu ara Shorts ile alakalı sık video atıyor gibi gözükmek istemiyorum ama konumuz önemli. Üzerine düşmek gerekiyor. Son olarak eğer bu videolar size fayda sağlıyorsa kanalıma abone olabilirsiniz. Telegram kanalımı da takip etmeyi unutmayın. Bu konulardaki güncel bilgileri paylaşmaya çalışıyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.